Koy bu şey. Kinder sürprizler.
Teşekkür ederim. Kardeşim.
Hoş geldiniz. Hayırlı Paskalyalar inşallah. Bu mutlu günde bizi şeref verdiniz gelmek.
Çocuklarımıza da hediye edin. Ben buradan bir kutlayayım dedim Paskalya Bayramı'nı.
Çok yorgun başkanımız.
وأيضا مكان والمالك ذو الصالحات ورزق الحياة.
ها أنا ذا بالآثام حبل بي وبالخطايا ولدتني أمي.
رئيس كانتنا تناسيو الرعدة واندهشنا ولم يقلن لأحد شيئا. الآن وكل أوان وإلى دهر الدائرين آمين. المسيح قام من بين الأموات ووطئ الموت بالموت ووهب الحياة. Yaptıkları hizmetlerden dolayı ve ayrıyeten bizi koruyan emniyetimize ve basına ve herkese burada bizim halkımız adına teşekkür ediyoruz. Bu Rab İsa Mesih'in dirilişi dünyaya birlik, beraberlik, sağlık ve mutluluk ve huzur getirmesini diliyorum. Nice nice mutlu yıllara.
ارفعوا أيها الرؤساء أبوابكم وارتفعي أيتها.
Görüşmek üzere.